Baba.
Merhaba arkadaşlar.
Baba.
Biz bugün Aras'la oyun hamurlarından pizza yapacağız. Değil mi? Evet. Şimdi başlayalım mı?
Hı hı.
Hadi bakalım başlayalım. Nasıl pizza yapacağız? Neyli pizza olsun? Nasıl pizza yapalım?
Çok.
Çok mu olsun?
Evet.
Tamam, kalk o zaman ayağa. Hadi bakalım başlayalım pizza yapmaya.
Yok.
Neden?
Kıda.
Oturacak mısın? Ama oturarak pizza olmaz ki.
Yok.
Nasıl olacak? Ha?
Bu.
Nasıl?
Bu.
İlk önce onunla mı yapmak istiyorsun?
Evet.
Tamam. O zaman bekle bakalım. Aç onu kocaman. Aç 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 aç. Koskocaman aç onu. Aferin sana. Koskocaman aç. Ay düştü yere ya. Hadi aç bakalım. Aç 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 aç.
Attım attım.
Açtın mı?
Evet.
Hani? Ah, küçücük oldu ama o.
He?
Biraz küçük oldu sanki.
Muşok.
Çok mu oldu?
Evet.
Ha, tamam. Aa.
E.
Mavi bir hamur koyacak Aras onun üstüne. Ama çıkaramıyor galiba.
Şurada.
Çıkaracak mısın?
Ha.
Aa, o neyli pizza öyle ya? Ben anlayamadım.
E.
O nasıl bir pizza öyle?
E.
Nasıl bir pizza o? Aras pizza yer mi? Sever mi? Neyli pizza yersin sen? Domatesli mi?
Yok.
Neyli? Hı?
Bak şey.
Küçücük bir pizza. Salamlı bir pizza yapıyoruz.
E.
Evet. Bu neyli pizzalar? Vay vay vay. Biraz da zeytin koyalım mı içine? Hadi koyalım bakalım.
Çik.
Koy bakalım. Bunlar da zeytinler olsun.
E. Çik.
Evet, Aras'ın pizzası galiba çok güzel oluyor. Bunu yiyecek miyiz? Ha? Bu yenir mi anneciğim? <laughs> Peki. Hadi bakalım. Oo, şuraya da bir zeytin koyalım.
Bak.
Oo, küçücük. Ay, küçücük bir hamur.
Bak.
Ay. Bakayım, evet hadi koy onu da. Birazcık da yeşil koyalım mı üstüne?
Evet.
Hadi koyalım bakalım. Al bakalım, geliyor. <laughs> Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Ay. Düştü mü? Tamam.
Bardak. Götüre.
Aldın mı? Ay, Aras'a bak ya, ne kadar büyükmüş bu. Çocuk çok büyük galiba. Evet, Aras'ın pizzası.
Bak.
Ah.
Şaka.
<laughs> Al kaşarları koy bakalım. Kaşarları koy üstüne.
Çakıra.
Başka ne koy?
Odum gitti. Odum gider. Odum.
Oo. Koy bakalım soğanları. Koy. Oha, o soğanlar çok küçük sanki ya. O soğanlar birazcık küçük mü?
Evet.
Neden? Ay, küçücük mü yaptın soğanları?
Evet.
Aa, tamam. Hadi koy soğanları da artık bitsin pizza.
Bana
Ne o?
şey.
Küçücük.
Bunu şey.
Küçücük bir soğan.
Şey. Bu anım şey.
Hı?
Bu da. Bu da bu şey. Bize.
Hı.
Tek.
Şimdi yiyor muyuz pizzayı? Evet arkadaşlar, Aras'ın pizzası bitti. Şimdi onları yiyoruz, değil mi?
Ça.
Şakacıktan yiyoruz. Şakacıktan ye, tamam mı? Gerçekten yenmez o. Nem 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 yap böyle. Evet. Onları yememeliyiz. Tamam mı?
Tek.
Evet.
Görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. El salla anneciğim sen de. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bir sonraki videoda. Hadi bay bay yap.
Baba.
Kendinize iyi bakın.
Merhaba, merhaba.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beni beğenin de anneciğim. Beğenmeyi unutmayın de.
Ben Melanie.